Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günüydü. Kötü bir gündü bence. Endeks 7510 puanda kapattı. 258 puan eksiyle. Daha da düşüktü. Kapanışa doğru birazcık daha toparladılar endeksi düzeltme babında. Ama pazartesiye çoğu kişi beklemek istemedi. Bugün gün boyu çektiler, geleni verdiler. Biraz yukarı çektiler, geleni verdiler. Yani işlem hacmi 97 milyar 600 milyon. Ama bence işlem hacmi çok yüksek değil. Çünkü alıcı bulamadılar. Alıcı bulsalar daha da yükselirdi. Bu arada tabii ki savaştan dolayı emtia daha yüksek, altındı, dövizdi. Onlar kendini koruyorlar. Şimdi bir endekse hemen bakacağız. Endeks üzerine yorum çok fazla yapamayız arkadaşlar. Çünkü savaş ortamında endeksin nereye gidip geleceğiyle alakalı çok fazla fikir yürütmek mümkün değil. Şu endeksimiz, indeks zaten primliydi. Seçimden beri yükseliyor. Hafif düzeltmeler yapsa da bence de endeks primli durumdaydı. Enerji şirketleriyle falan çok fazla yukarı aldılar, götürdüler. Şimdi eğer bu düzeltme normal düzeltme, kar realizasyon olmuş olsaydı şu aralık, şu aralık, şu aralık diyebilirdik. Ama bu savaş ortamı, Orta Doğu birbirine mi girer? Üçüncü Dünya Savaşı mı çıkar? Yani herkes farklı bir yorum yapar. Panik havasında satış yapar. Onun için endeks üzerinde çok fazla yorum yapamayız arkadaşlar. Kabaca bakarız. Yani bu nerede durabilirdi? Şöyle bir bakalım. Şu mumların dibine bakıyoruz. Evet arkadaş, burada bu arkadaşımız durmaya çalışmış. Kaçmış burası? 7421. Endeks en düşük kaçmış? 7000, pardon şurası. Düşük 7446 küsürden dönmüş. Yani şu mumların dibinden şurası bir destek noktasıdır. İndeks 3 aşağı 5 yukarı buradan dönmüş. Şu mavi bizim 100 günlük ortalamamız arkadaşlar. Bugün itibariyle 100 günlük ortalamanın altında kapatmış. Şimdi bu arkadaş yani hafta sonu bir ateşkes oldu, şu oldu, bu oldu, bir gevşeme, bir yumuşama olmazsa alıcı geldikçe yavaş yavaş bu şeyi verirler. Endeksi verme ihtimalleri yüksek. Nereye gelir? Şuraya gelir arkadaşlar.
200 günlük ortalaması da burada. Burası neresi? 6750'ler. Tam 200 günlüğü gelecek olursa 6650 civarı arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet. 6600 pardon 6686 gözüküyor. Yani bu seviyeye kadar bırakma ihtimalleri var mı? Orta Doğu'daki savaşın durumuna göre bırakma ihtimalleri var. Çünkü en büyük destek noktası endeksin burası. Burayı test etmek isteyebilirse gelebilir. Şimdi burada ne yapıyorlar? Biz alacak olan, parası olan, nakitli olanlar buraya gelsin diye bekliyor. Bunlar kaldırıyorlar. Abi şuradan yarı yoldan döndürüyorlar. Bunların döndürme ihtimallerinin olacağı yer neresi? Büyük ihtimal 7124'ler civarı, 125'ler civarı arkadaşlar. Buradan da geri döndürebilirler. Ama dediğim gibi güçlü destek 200 günlük burada. Şimdi endeksi bir yorumladık. Zaten hareket ettiği kanalın dışına çıkalı arkadaşlar endeks çok olmuştu. Bakın şu kırmızı bizim yükseliş trendindeki trend çizgimiz. Bu arkadaş ta nerede kırmış bunu? Bu arkadaş 8122'lerde kırmış. Hatta tam net bakalım. 8443'ler. 8000 net bakalım arkadaşlar. 8153 diyor. 8153 de kırmış bu arkadaşlar trendini. Ha biz ne diyorduk? Şu bölgede bunun desteği var. Buradan dönme ihtimali vardır diyordu borsacılar. Ama buradan savaşın durumuna göre dönmedi arkadaşlar. Ortalık birbirine girmiş durumda. Şimdi endeksten geçiyoruz. Ben bugün bir 5 dakika endeks yorumladık kendimizce. Buradan çıkıyoruz. Şeye geçiyoruz. Ereğli'yi epeydir bakmamışım arkadaşlar. Bir Ereğli'ye bakalım. Ereğli şöyle bizim bir trend çizgimiz var. Bu kanal, şu kanalın içerisinde bu arkadaşımız hareket ediyordu. Şöyle. Bu kanal içerisinde gidiyor, doldur boşalt yapıyordu. Savaş riski çıkmaya başladı. Abi şu Fibonacci destek direnç noktasından aşağıya verdiler. Bu arkadaşımız aha buralarda satılması gerekirdi. Nereler buralar? 43'ler civarı. Buralarda veremediysen, altta 100 günlük var, buradan destek alır, sattığımızda kalır dediysen onun altını kırdığında tepki yükselişine geçemedi. Aha burada 41'lerde, 41 küsürlerde Çıkılabilirdi. Ben çıkılabilirdi diyorum. Yani o anki hayat ruhiyene bağlı. Çünkü uzun süredir taşıdığın bir hisseyi kolay kolay exit yapamıyorsun. Çünkü onun altında 200 günlük destek var. Oradan destek alır diye beklenebilir. Ondan da destek almadı. Çünkü neden almıyor arkadaşlar? Normal seyrinde gitmiyor piyasa. Çünkü Orta Doğu'daki savaş her tarafı berbat etti. Bütün herkesin planlarını bozdu. Yani kötü oldu. Yani orada bir yumuşama olana kadar bu iş böyle devam edecektir. Bugün Ereğli'nin gelip durduğu yer neresi? Fibonacci destek direnç noktasından bu destek aldı bu arkadaşımız. 37.84'ten destek almış. En düşük nereye görmüş? 38.04'ten dönmüş arkadaşlar. Yani bu Fibonacci destek direnç noktasını bu arkadaşımız bugün itibariyle test etti. Etti. Dönecek mi? Eyvallah deyip tekrar altına mı kıracak? Pazartesi piyasanın durumuna göre belli olacak. Çünkü ortalık ne olacak bilmiyoruz. Ben de bilmiyorum. Burayı kırarsa arkadaşlar ilk gelecek olduğu yer bu oynaya zıplaya bu arkadaş aha da buralara kadar gelir. Neresidir orası? 33.87'ler, 33.90'lar. Buraya kadar gelme ihtimali bu arkadaşın var arkadaşlar. Bu arkadaşın kalıcı çıkış yapıyor diyebilmesi için. Zaten piyasa düzeldiği an bunlar zaten gapli açacaklar. Yani açılırken %5, %7 ile açacaklar. Büyük ihtimal hep sürekli öyle oluyor. Yani birçok hissenin ben bir yumuşama olduğu zaman birçok hissenin tavanı olabileceğini düşünüyorum. Bu arkadaşın gidiyor diyebilmemiz için dediğimiz gibi 200 günlüğün üzerine geçmiş olması lazım. 39.80'in üzerine atması lazım arkadaşlar. Orada kalıcı olabilirse yönü yukarı alırlar götürürler. Onda bir sıkıntı olmaz. Yeter ki piyasa düzelsin. Yani bununla ilgili Ereğli'yi şöyle bir teknik olarak da görün istedim. Yani çok fazla artık yorum yapılamaz. Buralarda teknik taktik de çalışmaz. Adam mal boşaltıyor. Bunun tekniği de olmaz, taktiği de olmaz. Yani temel analiz de olmaz. Yani arkadaşlar hep diyor ya temel analiz şöyle. Evet, temel analiz savaş çıktı çalışmıyor. Yani temel analizde gidersen bu Ereğli aha şu bölgede 53'lere gittiğinde de bunun temeli aynıydı. Aha oradan şelale gibi bıraktılar. Ta nereye kadar gördü? 27'ye kadar geldiğinde de bunda temelinde çok fazla bir şey değişmedi arkadaşlar. Bunlar piyasadaki havaya göre doldur boşaltı yaptılar. Onun için teknikçiler için de nereden çıkman gerektiğini bilirsin. Şurayı kırdığı zaman vereceğim dediysen oradan çıkar geçersin. O senin için bir Çıkış veya alış noktasıdır. Yoksa savaş ortamlarında bu dinlemez arkadaşlar. Ben Irak savaşlarını gördüm. Yani tahta kıpkırmızıydı. Şey yoktu. Yani bir tane hisse yoktu alınıp satılan. Kıpkırmızı her şey dip. Oluyor. Yani bu ekstrem durumlarda oluyor. Panik yapmamak lazım. Tavsiyem yani buradan sonra panik yapmak doğru değil. Zarardaysanız da doğru değil. Daha yukarıdan verilmesi gerekiyordu. Çünkü Orta Doğu'daki problem 14 gündür devam ediyor. Pozisyon alınması lazımdı. Almadıysanız da buradan panik yaparsanız da büyük zararla kapatmış olursunuz. Dikkatli olun. Çok fazla heyecanlı davranmayın derim. İnşallah hayırlısı olur. Hafta sonu güzel gelişmeler olur. Pazartesi yukarı iyi açarız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.